Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün P K X oyunumuza hoş geldiniz.
Anne dur, ben sana kuşumu göstereceğim.
Evet, beni kuşuna göster. Oo. Oo, kocaman bir kuş.
Anne dur, sana istek atayım.
Beni de, beni de al, beni de al, beni de al. Oo, çok güzel, çok tatlı. Oley. Ben de gitmek istiyorum. Arkadaşlar ben de binmek istiyorum.
Sana attım.
Hop. Hemen kabul ettim ben de ve gidiyoruz arkadaşlar. Kocaman bir kuşla bir gezintiye çıktık arkadaşlar. Ay canına. Beni nereye götürüyorsun Ege?
Seni şimdi tamir etme yerine götürüyorum.
Oo, hadi bakalım. Ve işte geldik arkadaşlar. Burada iniyoruz. Hmm, burada bir ödül veriyor bize galiba.
Ben tamir ediyorum.
Evet. Aa, orası yanıyor. Orayı tamir ettik. Evet arkadaşlar. Bize burada bir ödül gibi bir şey verdi arkadaşlar. Tekrardan. Beni de al, beni de al, beni de al. Hadi gidelim buradan. Gidelim buradan. Gidelim buradan. Hadi bakalım beni de götür. Hop. Burada aha, Ege ile takas işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Burada bana minnoş kedisini veriyor. Ben ona minnoş köpüğümü veriyorum.
Hayır anne.
Evet arkadaşlar burada. Vay, gökkuşaklarına bakın, manzarası çok güzel. Manzarası çok güzel arkadaşlar. Harika bir manzarası var buranın. Muhteşem, bayıldım. <laughs> Burada Ege suya düşecek birazdan. Aa, suya düştü. Aşağıya düştü Ege.
Anne yardım et bana.
Oo, yanıma gelmelisin Ege. Çabuk benim yanıma gel. Çabuk çabuk çabuk. Aa, yüzüyor, aşağıya düştü.
Dur şimdi geleceğim.
Hadi bakalım. Burada Ege'yi bekliyorum arkadaşlar.
Uçan sopayla geleceğim.
Oo, harikasın. Evet, yanıma geldi Ege. Ey, hadi bakalım gidelim. Birazcık parkur yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Biz parkura gidiyoruz. Evet arkadaşlar, parkurumuzu keşfedeceğiz. Çok güzel bir parkur oynayacağız. Hadi bakalım. <laughs> Hoplaya zıplaya gidiyoruz arkadaşlar. Burada görüyorum parkur alanını. Wow.
Anne parkura gidelim.
Harika. Haydi bakalım. Evet. Parkura geldik arkadaşlar. Şimdi içeriye giriyoruz. Harika bir parkur oynayacağız sizlerle.
Anne dur, beni de bekle.
Evet Ege'cim, hadi gel bakalım. Koş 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 koş. Harikayız arkadaşlar. Ya, ooo, burası çok güzel.